Arkadaşlar biraz önce bir sürü şey yaptım. Ama e, kayıt bir yerden sonra sona ermiş. Özür dilerim. Neyse, demir bulduk, ev yaptık, yatak yaptık. Dur ben şunları chest'e koyayım. Lan. Ha. Vallahi ya. Çok şey oldu. Buna sadece madene mi insem? Çünkü o kadar yaptım. Tamam ya, madene ineyim. Sadece madene ineceğim abi çünkü e, e, nasıl desem başka yapabileceğim bir şey yok zaten, yaptım. Yapacağım şeyi yaptım o kayıtta. <laughs> Şu an çok üzgünüm ya. Abi orada demir bulduk. Bir sürü şey yaptık. Ev yaptık. Bilmem ne. Oo. Buradan bence buradan güzel bir şey çıkar. Bak altıma doğru kazacağım. Bunu yap. Bu kötü olabilir bazen. Bazen de çok iyi olur. Niye biliyor musunuz? Çünkü kırınca alttan kesinlikle bir yere ineceğim. Lan ne buldum? Demir. Demir buldum. Dur. Demir. Başka demir. Başka şu ne lan? Taşmış. Tamam. Abi demir buldum. Şu an çok karanlık ya. Hiçbir şey göremiyorum ki. Keşke. Bak. Dedim. Dedim bir yere ineceğiz. Oha. Oha. Abi. Gelme. Abi ben yokum. Ben yokum. Buralarda kesinlikle bir altın elma vardır. Bunu biliyorum. Buralarda kesinlikle vardır abi. Altın elma. Buradan sonra sona mı eriyor? Evet. Şöyle gidelim. Çok karanlık şu an. Hop hop. Bunlar granit. Şöyle gidelim. Evet, orada ışık var. Abi burada ışık var. Lan bu, ne var lan? Hayır hayır. Kılıcım yok. Kılıcım yok, hayır. Hayır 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 abi. Çok sinir bozucu. Aha aha. Allah, zehirledi örümcek. Zehirledi, ne yapacağım? Ne yapacağım? Minicik şey beni zehirledi. Ne yapacağım? Açım. Öldük. Aha. An İyi ki bak envanteri koruyu açmıştım. Abi iyi ki açmıştım.
Var ya. Hemen in, hemen iniyoruz. Hemen. Ya, dur yanımıza bir torç alalım da. Yanımıza bir torç alalım da. Öyle gidelim. Çünkü bayağı sinir bozucu. Torçsuz. Torçsuz bayağı sinir bozucu. Kır şunu. Şöyle koy. Şuraya koy. Tamam. Torç alalım. İki torcum var. Dur şunları da koyalım orada. Torç ha. Çok lazım olduğunda koy alacağım. Yani şey yapacağım. Hop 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 hemen. Oha do- doğru abi, ölmemiz şu an çok iyi oldu. Dur. Buradan değil ya. Dur yanlış geldim. Şuradan. Ha. Hop ananı ananı. Öldük. Yanımıza su almamız lazım. Suyu nasıl alacağız? O zaman yeniden kazacağız onun yanına hemen. Yanına şuraya yeniden kazacağız. Mecbur çünkü başka şekilde yapamayız. Olmuyor. Ölüyoruz. Ne kadar kalmış? Hala var. Abi çok karanlık ya. Neredeyse hiçbir şey göremiyorum. Aa dur. Anan. Oh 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 oh. Orada bir şey var mı? Burada. Şuradan gidiyoruz. Yukarıda da bir şey yok. Ananı. Abi. Abi öldük. Öldük öldük öldük. Abi ya. Orası orasına güç toplayıp gitmemiz lazım. Bu arada olmuş bunlarda. Şöyle orada bayağı güzeldi. Ee, neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bence yeter. Çünkü öbür bölümde inşallah gideriz. on tane var. Aslında bir chest plate yapsak mı? Neyse. Öbür bölümde gideriz arkadaşlar. Şöyle. Allah. Lan. Ha. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.